Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Çocuk Cerrahisi Kliniğindeyiz. Ve bu pırıl pırıl hastanede, yeni yapılan hastanede e, hastalar şifa buluyor. Bir çocuk cerrahisi kliniğinde klinik şefi doçent doktor Sayın Zekeriya İlçe'yle beraberiz. Günaydın efendim.
Günaydın, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hocam, e, hastane servislerini gezdik. Az evvel de sizinle beraber gezdik. Hakikaten pırıl pırıl ve çok güzel e, hizmetler yapılan, çok güzel sağlık hizmetleri verilen bir hastane. Siz bize kliniği biraz tanıtır mısınız?
Evet, e, ben yaklaşık beş altı aydır burada çalışıyorum. Bir yardım doçent arkadaşımız daha var, Turan Yıldız. Onun dışında da e, yedi tane hemşiremiz var. Onlarla beraber on iki yataklı bir serviste hizmet veriyoruz. E, çocuk cerrahisinin uğraş alanı bebekler annesinden doğduğu günden itibaren on sekiz yaşına kadar olan çocukların, ya daha doğrusu delikanlıların e, cerrahi hastalıklarla uğraşıyoruz biz.
Evet. Evet.
Yani ameliyatlarını yapıyoruz.
Evet.
Ee, işte yaklaşık altı ay oldu. Yani yeni yeni kliniğimiz oturuyor. Ee, biz de elimizden geldiği kadar ameliyatlarımızı yapmaya çalışıyoruz.
Efendim, e, yine bu, bugünlerde bizim aldığımız bir habere göre e, yapılamayacak ya da çok zor bir iki ameliyat geçer, gerçekleşmiş.
Evet. Evet.
Bunlar hakkında e, bir bilgi alalım sizden.
Ee, şimdi tabii bu bizim burada yaptığımız ameliyatlar e, yeni ameliyatlar değil belki dünya genelinde ama e, bu ameliyatların bir kısmı Sakarya için yeni ameliyatlar. E, bir kısmı bölgemiz için yeni ameliyatlar. Ya bunların başarıyla sonuçlanması bizi mutlu ediyor işin aslına bakarsanız. Ee, muhtemelen Sakarya'da ilk yeni doğan ameliyatlarını biz yaptık. Bunlar da galiba dört beş tane oldu yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız.
Evet.
Şu anda iki tanesi de yeni doğan yoğun bakımda yatıyor. Ee, bunların iki tanesinin yemek boruları gelişmemişti, kapalıydı. Onların yeni yemek, yeniden yemek borularını yaptık.
Evet.
Ee, bir tanesi besleniyor, eve gidecek duruma geldi. Öbürü de yakında beslenmeye başlar. Onun da genel durumu iyi. Mide çıkışında darlığı olan bir bebeğimiz vardı. Ee, onu ameliyat yaptık. Ee, onun dışında poposu kapalı bebekler vardı. Onların ameliyatları çok şükür başarıyla geçti. Ee, işin aslı bizi belki sizin de farkınızda fark etmişsinizdir, mutlu eden son zamanlarda il dışında ciddi hasta almaya başladık.
Evet.
Ee, şu anda da serviste üç tane hastamız var. İl, il dışından geldiler bunlar.
Evet.
Ee, bir tanesi Çorum'dan geldi. Trafik kazası geçirmiş. Ee, Ankara'da yer bulamayınca bizi aradılar. Biz seve seve kabul ettik. Bir tanesi Edirne'den geldi. Bir genç kızımız. Ee, onun için de bizi aramışlardı. Biz kabul ettik. Ameliyatlarını oldular.
Evet.
Ee, çok şükür ameliyatlar başarılı geçti. Ee, yakın zamanda da onların taburculuklarını planlıyoruz.
Yani efendim e, Sakarya ve civarına hizmet verdiğimiz gibi bu defa çok uzak illere de Edirne gibi, Çorum gibi, Orta Anadolu gibi yerden hastalar geliyor.
Evet. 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 İşin aslı ben şeyi bekliyordum. Yani e, İzmit'ten, Düzce'den, Zonguldak'tan hastalarımız geliyordu zaten. Polikliniğe de geliyor. Ameliyat yaptığımız hastalar da vardı.
Evet.
Yani ama daha uzak yerden, en azından Ankara ve İstanbul gibi büyük illerin olduğu illerin daha uzağından hastaların buraya gelmesini çok beklemiyordum işin aslı. Çünkü onun arada büyük iller var, büyük hastaneler var. Ee, ama hastalar uzaktan da olsa geliyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
Evet efendim, servisiniz kaç yataklı?
on iki yataklı. on iki yataklı. Daha doğrusu bizim servisimiz plastik cerrahi ile beraber kullanıyoruz. Ee, yirmi yataklı, on iki yatağı bize ait. Ama genellikle şu an için yatak sorunu yaşamıyoruz. Ortak kullandığımız için.
Evet hocam, yine e, aldığımız duyumlara göre mesela siz bir ameliyata giriyorsunuz mesela sabah saatlerinde.
Evet. Evet.
Maşallah akşamlara kadar uğraşıyorsun, akşam saatlerine kadar. Uzun ameliyatlar yani e, nasıl geçiyor efendim?
Ya alıştık herhalde artık. Yani çocuk ameliyatı yapmak bizim için aslında daha e, kolay bir şey.
Evet.
Çünkü e, yağ dokusu daha az. Ameliyatı yapmak daha başarılı oluyor. Ama çocuk ameliyatı yapmak e, sadece yetmiyor. Onların takibi çok önemli. E, çünkü erişkin bir hastayı yaptığınız zaman, servise yatırdığınız zaman takibi daha kolay.
Evet.
Ama bir kiloluk bir bebeği yat-, ameliyat yaptıktan sonra mutlaka oturup başında takip etmeniz gerekiyor. Ya bu konuyla ilgili de e, hastanemizde gerçekten bize çok iyi destek veren diğer branştan arkadaşlar var.
Evet.
Özellikle yeni doğan yoğun bakımda çalışan arkadaşların çok ciddi desteğini görüyoruz. Oranın sorumlu öğretim üyesi, uzman bir arkadaşımız var orada, e, Taner Bey. Onun çok ciddi desteğini alıyoruz.
Evet.
Çocuk hastalıklarının asistanları var. Ameliyat yapıyoruz ama biz işin aslı takiplerinde bize çok ciddi destekler oluyor. Ameliyathanedeki hemşire arkadaşların, anestezi uzmanı arkadaşların çok ciddi desteği var. Ameliyathanede sorumlu hemşire hanım, Meryem hemşire hanım ve diğer hemşire arkadaşların çok ciddi destekler oluyor bize. Bu bizim işimizi biraz daha kolaylaştırıyor işin aslı. İki kişiyiz. Ee, uzun vakalara beraber giriyoruz.
Evet.
Ee, dolayısıyla çok sıkıntı çekmiyoruz yani.
Efendim aynı zamanda siz poliklinik de yapıyorsunuz.
Evet, yapıyorum.
Muayene.
Poliklinik yapıyorum.
Şimdi efendim çok ufak çocuklar gördük serviste de bir yaşında, hatta çocuk olduğu için yeni doğmuş olabilir.
Evet.
E, Bunlar konuşamıyor, derdini anlatamıyor. Yani çok zor bir e, mesleği seçmişsiniz. Sizi kutlamak lazım.
Ee, yok estağfurullah. Yani alıştıktan sonra işin aslı ben herhalde on beş on altı yıldır erişkin büyük hasta muayene etmedim. Çocuklar muayenesi, muayenesi daha kolay geliyor bize. Yani şöyle bir algı var aslında. Çocuklar dertlerini anlatamaz falan diye ama onu, onları yani dikkate alıp onlara değer verip dinlediğiniz zaman çocuklar mutlaka hastalıklarını anlatıyorlar.
E, evet, zaten o yönden sordum efendim.
Yani üç yaşından dört yaşından sonraki büyük çocukları çok rahat bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Ben mutlaka ameliyatla ilgili onlara bilgi veriyorum. Sormak istediğim bir şey var mı diye soruyorum onlara. Sadece annelerine babalarına değil. Bazen anneler babalar şaşırıyor yani çocuk ne soracak falan gibi ama bazen çok ilginç sorular sorabiliyor çocuklar. Dolayısıyla ameliyat süreci bizim için daha rahat geçiyor. Çocuklara sorduğunuz zaman size bir kere güveni oluyor. Ona değer verdiğinizi anlıyor. Daha küçük bebeklerde de genellikle zaten hastanın kliniği yardımcı oluyor. Ee, bazen de radyolojiden, görüntüleme yöntemlerinden, laboratuvardan faydalanarak sonuca ulaşıyoruz ama e, Erişkin muayene etmekten daha kolay geliyor bize yani.
Evet. E, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl sağlığınız? Ameliyat olmuşsunuz?
Şu anda iyi durum.
Evet. E, şikayetleriniz kalktı mı ortadan?
Evet, kalk. Şu an iyiyim.
Ha, peki. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Sayın Hocam, e, tabii insanların kafasında ameliyat deyince bir soru işareti oluşur.
Evet.
Ama e, bir hastanın da iyi olması için ameliyat olması gerekiyorsa bu mutlaka olacak.
Evet. Evet. Evet.
Hasta sahibinden size hayır istemiyorum diye tepkiler falan olur mu zaman zaman?
Çok nadir. Çok nadir olmaz. Aslında biz e, çoğu zaman ameliyat olması gerekmeyen hastalara da bekliyoruz. Yani ameliyat etmeyelim diyor. Orada telaşlanıyorlar. Israrla bir an önce ameliyat olsun gibi bir telaşa kapılıyorlar.
Evet.
E, biz de orada hastayı, hastaya yakınlarına, anneye babaya e, detaylı bilgi vererek sabretmemiz gerektiğini. Sonuçta bu bir bebek uzun önünde uzun bir ömür var. Sonuçta ameliyatın da kendine göre riskleri var. Hayatın ileri dönemlerinde bir takım komplikasyonlar olabilir. Bunları yaşamamak adına ameliyat etmeden tedavi etmeyi deniyoruz diye ikna etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Genellikle ikna ediyor. Ameliyat deyince insanlar e, biraz telaşlanıyorlar çocuk olduğu zaman ama e, yani anlattığınız zaman e, ameliyatın nasıl olacağını, komplikasyonların nasıl, neler olabileceğini genellikle insanlar e, şey, sorun çıkarmıyorlar yani.
Evet. Evet ama yalnız bu sorun çıkarmamaktaki doktor hasta ilişkisinin en mükemmel bir diyalogla çözülmesi efendim.
Evet.
Öyle anlaşıldı.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben öğrenci arkadaşlara da bunu anlatıyorum. E, maalesef son zamanlarda biz de kabul etmek gerekir ki e, yoğunluktan da kaynaklanan e, laboratuvar görüntüleri tedavi etme gibi bir hale geldik. Yani hasta hasta böyle geliyor çoğu zaman işin aslı.
Evet.
Ben örnek diyor ki ben tomografi istiyorum.
Evet.
Neden tomografi istiyorsun? Ne gerek var? Sonuçta bunda ışın var. Ama hasta maalesef yani siz de içindesiniz ama medyadan böyle duyunca veya internetten okuyor.
Evet.
Direkt onu isteyerek geliyor.
Evet.
Ben zaten hastalara mutlaka şunu söylüyorum. Lütfen internetten okumayın. Bize sorun. Biz biliyorsak biliyoruz deriz. Bilmiyorsak sizi yönlendiririz. Biz bu işi yapamayacağız deriz. Ama internetten, çünkü insanların gerçekten kafası karışıyor.
Evet.
Ve bazen öyle sorular soruyorlar ki yani ben şaşırıyorum. Nereden duydunuz bunu diyorum. İnternetten okuduk diyor. İnternetteki bilgilerin birçoğu da e, hekimler tarafından yazılan bilgiler değil. E, dolayısıyla hastaya birebir muhatap alıp anlattığınız zaman e, hastayla aranızda bir kere güven oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, sorun çıkarmıyor. Bizim çocuk olduğu için de ben mümkün olduğu kadar e, anneyle beraber istiyorum.
Evet.
Babayı da istiyorum. Yani <clears throat> burada Sakarya'da dışarıda çalışan mesela babalar oluyor. Bazen dedesi getiriyor veya annesi getiriyor sadece. Diyorum ki böyle olmaz. Ameliyat olacağı zaman babası da gelecek. Yoksa ameliyat yapmam.
Evet.
Çünkü e, anlatmanız gerekiyor yani ameliyat ne olacağını, risklerin ne olacağını. Hasta ile hekim arasında bir e, güven duygusunun oluşması gerekiyor. Eğer oluşmuyorsa e, Hastayı tedavide başka yere yönlendirmekte fayda var. Ama biz bununla ilgili çok şükür herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Çoğu zaman da insanlara bunu söylediğimiz zaman bak ben senin çocuğunu tedavi, ameliyat etmiyorum, babası gelmezse, annesi gelmezse dediğim zaman insanlar çok mutlu oluyor.
Evet.
E, genellikle ben ikisini beraber çağırıyorum. İkisini beraber anlatıyorum.
Nasıl şu anda durumun, sağlığın?
İyi.
Evet. E, ne ameliyat oldun?
Neremden olmuştum? Ben traktörde düştüm.
Evet. Ama şimdi e, iyisin değil mi?
Hı hı.
Yani efendim e, çok önemli bir yere temas ettiniz.
Evet.
Hastalarımız kesinlikle gazeteden, internetten ya da kulaktan duyma işlerle değil, tamamen sizlere, hocalarımıza e, başvurarak, birebir konuşarak bu konular çözülüyor ve hedefe tam varılıyor değil mi efendim yani?
Evet. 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 Kesinlikle hek- hekimine başvurmalı.
Evet.
Yani e, gazeteden okuduğumuz ya da televizyonlarda duyduğumuz bir takım şeyler her hastanın kendine e, ait özellikleri olabiliyor.
Evet. Evet, ayrı ayrı, evet.
Dolayısıyla genel, genel adına söylenmiş bir e, şeyi hastanın kendi üzerine alın, alınmaması gerekiyor. Ama burada iş yoğunluğundan da kaynaklanıyor. Söylediğim gibi biz de bazen ihmal edebiliyoruz. Ya ben onu da yenmek için bazen şöyle söylüyorum. Mesela geçen hafta bir hastaya söyledim. Yani ameliyat var, poliklinik yapıyorum. Dedim ki bak şimdi sizin çocuğunuzu ben eğer reçete yazacaksam sadece yaşar, reçete yazar gönderirim.
Evet.
Oysa benim size ne yapmanız gerektiğini en az bir on beş dakika anlatmam lazım.
Evet.
Reçete yazın diyorsanız reçete yazıp göndereyim size. Ama ben bu gönlüme sığmıyor. Siz gidin, şu gün şu saatte gelin dedim. Çok mutlu oldular. Gittiler geldiler.
Evet.
Anlattım. Çünkü öbür taraftan sadece reçeteyi yazdığınız zaman zaten hastayla hekim arasında bir güven duygusu oluşmuyor. Anlatmanız gerektiğini anlat, anlatamıyorsunuz. Hastaya yapması gerektiğini, hasta yakından yapması gerektiğini anlatmamış oluyorsunuz.
Evet.
Sonuçta da başarı elde edemiyorsunuz. Ama maalesef iş yoğunluğundan kaynaklanıyor bir kısmı e, bizde de oluyor. E, hastayı çok detay bilgi vermeden e, üstünkörü bir takım şeyler anlatıyoruz. O da istediğimiz e, sonucu alamıyoruz bazen.
Evet. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Cerrahisi Kliniği Şefi Doçent Doktor Sayın Zekeriya İlçe. Efendim size çok teşekkür ederim bu güzel sohbetimiz için.
Estağfurullah. Yani e, şimdi belki şöyle bir şey de söylenebilir. Sakarya'da gerçekten biz altı aydır Turan Bey'le beraber çalışıyoruz. İlginç hastalar geliyor.
Evet.
E, başka yerde hiç karşılaşmadığımız hastalar geliyor. E, örneğin galiba yedi sekiz tane oldu tiroid tümörü ameliyatı yaptık çocuklarda burada. E, oysa ya ben şu ana kadar gördüğüm hasta sayısı bu kadar değildi. Yani ben yaklaşık on beş yıldır çocuk cerrahisiyle asistanlığım dahil uğraşıyorum.
Evet.
Bu kadar değil ama burada çok ciddi e, hasta şeyi var, sayısı var. Onun dışında da başka bölgelerde gözükmeyen hastalıklar var. Yani biz e, çocuk cerrahisi olarak ben Turan Bey E, en azından hastaları bilgilendirme adına e, Sakarya'dan, bölgeden gelebilecek her türlü hastalara elimizden gelen hizmeti vermek istiyoruz.
Evet. Evet, sayın doktorumuz Turan Yıldız, yardımcı doçent. Değil mi efendim?
Yardım doçent aslında onu da söylemiştim ama bugün biraz fazla ameliyat var herhalde. E, bitirmek için o erkenden ameliyathaneye kaçtı gitti.
Evet. Şimdi bugün ameliyatınız var galiba efendim.
Evet var.
Peki efendim, size kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Çok teşekkür çok teşekkür ederim.
E, hastalarımıza şifa dağıtmaya devam ediniz.
Sağ olun. İş, inşallah. İnşallah.
Sizler de hani e, sayın hocam derler ya, lütfen bizi bağışlayınız. Doktorlar başımızdan eksik olmasın ama işimiz de onlara düşmesin.
Evet. Evet doğru abi.
Yalnız bizim işimiz size düşsün. Sizin de efendim bu altın ellerinizle bize şifalar dağıtsın.
Estağfurullah. Estağfurullah. İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Zahmet ettiniz.